Hanımlar beyler, Saçmalog T V ekranlarına yeniden hoş geldiniz. Red Dead Redemption iki efsane serimiz, film tadındaki serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi kasabada Valentine kasabasını az çok keşfetmiştik. Şimdi şu alana bir gitmemiz istendi bizden. Bir bakacağım ben buraya.
Things ain't so good.
Burada neler dönüyor, neler var.
Had regular work till the ranch.
Bakalım neymiş buradaki mesele.
Come on, sir. Try to remember what really happened at Sylvia's Saloon back in seventy-six.
Ya bazen tuşları karıştırıyorum bir anda böyle hani konuşmam gereken insanlara bile silah çekiyorum.
It's not bunk, Mister Calloway, sir.
Gerçekten ben de bocalıyorum bir anda.
It's history.
Ee, aman ola ki siz de telaş yapmayın arkadaşlar. Bazen arada böyle hani daha oyunun çok başındayız.
Who's your friend there?
Ufak tefek böyle şeylerimiz oluyor ama telafi ediyoruz.
This is Jim Boy Calloway. The Jim Boy Calloway.
Jim Boy Calloway.
Who?
The gunslinger.
Silahşör.
Fastest left-handed draw that ever drew breath. He once killed fourteen men in a fight at Losey Hollow.
Bir keresinde on dört kişiyi
What are you waiting for?
How do you mean?
öldürmüş.
Well, I reckon right now, kill him yourself.
I don't want to kill him.
Biraz geçmişinde bayağı sağlammış herhalde.
I want to deify him. He's a god. I'm trying to write his biography.
And how's that going?
Onu hafifletmek istiyorum.
I think I prefer the duel. Either I'd kill him and be able to be Baltimore's finest ever gunslinger, or he'd kill me and I could be set free from ever having to speak to him again.
Düelloyu tercih ederim.
Well, you're starting to understand something very important.
What's that?
The joys of gunslinging. It's win-win, freedom or glory.
That's brilliant. I'm gonna write that down, if I may.
Silahşörlerin zevkleri vardır.
Be my guest.
Bunu yazacağım.
What's your name?
İsmin nedir?
I don't have a name.
But you are a gunslinger.
Benim bir adım yok.
Not really. I mean, folks who need shooting, I try and shoot in the back. All that other stuff, it's, well, bunk.
But you fought duels.
Once upon a time.
Ama düellolar yaptın.
And you ain't interested in fame.
Bir zamanlar. Ve şöhrete ilgi duymuyor musun?
I don't think so.
Strange. But you like fortune.
Ben öyle düşünmüyorum.
I need money, sure.
Ama sen iyisin.
Okay, then forgive me, mister, if I seem a little desperate.
Para lazım. Tabii. Tamam.
I am a little desperate. This book, I've got to make a thing of it, and, well, there's a whole list of gunfighters. Legends, every last one. Emmett Granger, Flaco Hernandez, Billy Midnight, Black Belle.
Emmett Granger, Flaco Hernandez, Billy Midnight ve Cara Bell.
Never heard of 'em.
Maybe you can go and speak to them. Ask them about Calloway.
Belki gidip onlarla konuşabilirsin.
Any of them get uppity,
Calloway'i sor.
shoot 'em. I can't believe I just said that, but
Onları vur.
You want me to go and find some sad, deluded fools like him, ask if he was the greatest, and then if they get uppity, shoot 'em?
it does sound a lot worse than it did in my head.
How much you paying?
Well, a lot. Half the proceeds of the book, if you help me get it written.
Ne kadar ödüyorsun dedik.
I'll see what I can do.
Lütfen bana yardım et.
Oh, get photos.
Aa, bir de fotoğraf çek.
Okay.
And there are notes on the back of those portraits that should lead you to 'em.
Tamam.
I'll see See what I can find out.
I imagine we'll be stuck here upon your return.
Arkalarında notlar var.
A souvenir or some other flop house.
Seni onlara götürecek dedi. Ee, bize burada e, bir kitap verdi. Bu kitapta bu fotoğrafları verdi aynı zamanda. Arkalarında notlar varmış. Biz bunlara bakarak bu söz konusu kişileri bulabileceğiz. Bize bir de kamera verdi. Bunlarla gidip e, bu kişileri yerlerini saptayıp onları vurmamızı istedi. O Jim Calloway adlı arkadaşımızın da yükünü hafifletmek istedi. Evet, şu köpeği bakalım sevebiliyor muyuz? Evet, sevebiliyoruz. Önce bize havlıyordu. Şimdi onu da biraz sakinleştirdik. Biraz sevelim. Aman da aman minnoşum minnoşum. Az önce bize havlıyordu. Demek bunu da öğrenmiş olduk kasabada. Herhangi bir yerde böyle bir problemle karşılaşırsak köpeği önce sakinleştirip sonra biraz seversek havlamasını engelleyebiliriz. Gördüğünüz gibi şöyle kasabada
Well, the other day I seen some poor bastard get
etrafa bakalım. Bu arada haritamızda da şöyle kasabada yapılacak bir şey kalmamış. Burada Svenson'la alakalı bir görev var. Ee, buraya gidebiliriz. Kamp alanımızda zaten çeşitli görevler var. Ee, kamp alanımızdaki görevleri de alabiliriz ama kamp alanımız dışında bir şunu görüyorum. Svensson görevini. Biz burayı işaretleyelim.
bushwhacked by a group of street rats, swarmed on him like
Ee, oraya gidelim.
Whole world's going For Christ's sake.
Benim atım yok bu arada ya.
That horse don't listen.
Atımız nerede? Sanıyorum şu atı çalmamız gerekebilir.
Come on now.
Evet, şu anda hırsız damgasını yedik. Yani yapacak bir şey yok.
Yeah.
Evet, arananlar listesine girdik. Kasabada haydi. Ya bu kadar şans olur.
Yeah. Get up.
Harika. Ya şu an aranıyoruz. Bizim peşimize düşecekler ama biz... Tamam şimdi. Heh. Atta bir zıplama diye bir şey vardı ya. Şuradan binelim. Evet, şuradan zıplayalım. Evet, tamam. Şimdi yolumuza doğru, harika. Yolumuza doğru ilerleyeceğiz. Yani çok fazla bir sıkıntı olmaz şu anda. Bu hafif bir arama durumu. Ee, bunu postaneye gidip e, ne kadarsa parasını ödeyebiliyoruz ve o arama durumu kalkabiliyor arkadaşlar.
Ama şimdi biz atı çalarken etrafımızda şahitler vardı.
Go, come on.
Ee, bizim onu çaldığımıza şahit oldular. Görgü tanıkları daha doğrusu. Bunlar hemen e, önce şüpheli, ardından da suçlu konumuna, wanted durumuna düşebiliyoruz böyle bir durum olduğunda. Atımızın da bu arada gücü oldukça tükenmiş. Ona hemen bir havuç verelim.
Easy.
Şöyle enerji barını fullleyelim ve gidelim bakalım yolculuğumuzun sonunda neler varmış.
Real good. Yep.
Evet, gitmemiz gereken noktaya, hedefe ulaştık şu anda. Bakalım bu Swanson'la alakalı görev neymiş? Şu köpeği de hemen öğrenmiş olduk türünü.
Mister Morgan, I took your advice, sir.
Merhabalar, merhabalar Bay Morgan.
I took your advice.
Then your God has finally deserted you. What you talking about?
I took your advice, sir. I have removed myself from Morpheus's embrace.
Tavsiyenize uydum efendim.
No more shall I sink, sir. I am free.
Daha fazla batmayacağım.
I am free.
Artık batmayacağım.
You don't seem free, friend. You seem drunk.
Sit down, Reverend.
Özgür görünmüyorsun dostum.
We ain't finished.
You ain't finished.
Sarhoş gibisin.
Look at him, he's finished.
None of us force liquor down his throat, friend.
Oturun peder.
I just want him to play.
Now, firstly, we ain't friends.
Sadece oynamasını istiyorum.
Don't make no mistake on that subject. Now, secondly, he can't hardly see, let alone reason. Now, reasoning ain't never been one of my strong points neither, but seeing I do just fine. You want to step outside or deal with business here?
I just want him to finish the game.
Why can't we all just get along?
Sadece oyunu bitirmesini istiyorum.
These are good men, Arthur. They're children of God.
Bunlar iyi adamlar Arthur.
They're children of God.
Onlar <laughs> Tanrı'nın çocuklarıdır. Oh, iyi.
How's about you playing his place, huh? That seems fair.
Fair?
Bu adil görünüyor.
You want a game?
Elbette. Elbette. Oyun ister misin? Şu an oynamayacağız. Hayır, şu an oynamayacağız.
Can't promise. I don't mean to spoil your fun, but I got things to do.
Ortak olamam. Eğlencenizi mahvetmek istemem.
You sure?
Quite sure. I gotta get him out of here.
Oldukça eminim. Onu buradan çıkartacağım.
Come on, Reverend, let's get you home.
Hadi peder, seni alalım. Peder.
Where'd he go?
Peder, nereye gitti?
I don't know. I was talking to you.
Gentlemen.
Of beyler.
Reverend! Reverend Swan!
Reverend.
Where'd you go?
Rahip Swanson, neredesin? Rahip yok. Evet, hadi bakalım. Yani kaşla göz arasında Swanson kayboldu. Ne yapıyorlar orada ya?
Calm down. What the hell did you...
Hey, sakin ol.
Get your hands off him.
Key. You stay out of it.
Ellerini onun üzerinden çek.
Get your hands off him now, you son of a bitch.
Sen karışma.
What the hell is your...
Haydi.
What the hell is your...
Ya bu kilolu adamları dövmek gerçekten zor.
He's with me.
Karşıda da bir tanesi bizi izliyor. Tamam bak. Bak dayağını yedin git.
Den of fools!
Git işte. Arkadaş dur artık.
Bastard!
Ya öldürmek istemiyorum. Yani dur bak gel Ali. Ama işte sen şimdi kaşınıyorsun. Sen o adama gene dokunuyorsun. Yani böyle de bir şey yok ya.
I'll kill you both!
Bayağı bu arada canımızı yedi bu adam. Oo çok kötü oldu bu. Aman aman yemeyelim bir darbe de yedik. Yok arkadaşlar, bu adamı eğitemiyoruz. Anladık. Şimdi tekrar aynı kısmı şöyle yapacağım. Kendisini bu kez direkt öldüreceğiz. Evet, artık yerini biliyoruz en azından. Gidelim ve yapacak bir şey yok yani. Karşıda sadece bir tane görgü tanığı olacak.
Hey!
Hani o bizi e, aranan listesine atabilir.
You crazy?
Suçlu listesine atabilir. Artık gerekirse onu da vuracağız. Yapacak bir şey yok.
Get your hands off him.
Evet. Bu sefer geçen seferki gibi acımayacağız. Ya gördünüz arkadaşlar. Ben önce
You You stay out of it!
Get your hands off him now, you son of a bitch.
farklı davrandım ama ayağına sıksak acaba şey olur mu ya?
What the hell is your problem?
Hani öldürmeden.
He's with me.
Gene acıyorum ama. Tamam bak bitti. Git. Yok. Kaşıntısı var bu adamın. Oğlum dur işte, sıktım ayağına sıktım yani, kal yerde. Yok. Yok yok, bu durmuyor. İlla ona saldıracak. Biz bunu öldürmemiz lazım arkadaşlar. Arkadaş sen istedin. Evet, orada bir tane de dediğim gibi bakın görgü tanığı oldu. Onu şimdi bir de onun peşine düşelim. Onu da ortadan kaldırmamız lazım. Yoksa o da gidip bizi ihbar edecek.
Hey, you! Get back here!
Yapacak bir şey yok.
Oh my God! What the hell are you doing?
Evet, onlar tamam.
<sighs> Now, where's Reverend?
Ya ne belalıymışsın sen peder ya. Allah'ım ya Rabbim. Ya bu adam harbiden bela. Tren yoluna çıkmış şimdi de. Koş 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 koş. Svenson'a gitmemiz lazım şu anda. Kafası güzel bir şekilde Tren yoluna çıktı. Of, güneşe karşı efektler falan harika bu arada.
On! It's just a simple mistake.
Hemen gücümüzü toplamak için koşarken bir şeyler attım ağzıma.
They'll be saved.
Ya ne yapıyoruz? Ayağı sıkışmış orada. Evet, çıkamıyor. Müthiş ya.
What have you done with your foot?
It appears to like this place and wants to stay.
Tren geliyor. Tren geliyor.
Get your foot out of here. Twist your leg, you drunken bastard.
Ayağını çek. Ayağını bük. Seni sarhoş.
Help me or we're both dead.
Bana yardım et.
Got it. Come on.
Eyvah eyvah eyvah. Yani peder, sen ne yaşadın ya? Dayı sen ne yaptın ya?
Uh, oh, no, you don't.
Allah aşkına ya. Hala bir yerlere gitmeye çalışıyorsun.
What the hell is wrong with you?
What the hell is wrong with you?
Senin sorunun ne?
Throwing me off a bridge like that?
There was a goddamn train, you crazy bastard!
Have I been bad again, Mister Morgan?
Lanet olası bir tren vardı.
I'm sorry.
Yine mi kötü oldun Bay Morgan? Üzgünüm.
I wish I was different.
Keşke farklı olsaydım. Hemen acıma duygumuz. İşte acıma duygumuz. Ne yapalım?
Let's get you home.
Seni eve götürelim.
Oh,
Ev?
that's a wonderful idea.
Evet. Bu harika bir fikir.
I could have tea with Margaret.
Margaret, who's Margaret?
Margaret ile çay içebilirim. Margaret kim? Margaret? Bayıldı. Evet. Svenson'ı sırtımıza yükledik.
So sleepy.
Yapacak bir şey yok.
Back at it, boy. Yeah.
Bay Svenson'ı aldık.
Amen.
Hayatını da kurtardık. Götürüyoruz arkadaşlar. Pederle kamp alanımıza geldik. Güzel bir yolculuğu geride bıraktık. Beyefendiyi alalım. Zaten kendisi sarhoş, baygın bir şekilde yol boyunca yattı. Arada bazı şeyler söyledi ama çok önemli şeyler değil. Ayık kafayla söylenecek şeyler değil de
I was wondering when he'd show up.
kendisini alanına bırakacağım. Sanıyorum şu çadırın içine bırakacağız.
Evet, burası.
You better sleep your way to salvation, my friend.
Oh, what happened?
Just usual.
Uyursan iyi olur dostum. Ah, ne oldu? Her zamanki gibi.
Bastard.
Exactly.
Zavallı.
Well, thank you, Mister Morgan.
Kesinlikle.
I'll keep an eye on him.
Teşekkür ederim Bay Morgan.
He was lucky this time.
Ona göz kulak olurum. Bu sefer şanslıydı.
Real lucky.
Gerçekten şanslı. Evet. Bay Swanson'ı hayatını kurtardık. Şöyle bir baktığımda bu kısımda görevleri görebiliyoruz. Ee, Dutch Pipo almamızı istemiş. İlginç. Yani Dutch bizi bakkala nalbura göndermeye başlamış anladığım kadarıyla. Şu görevleri tamamladığımızı görüyorum zaten. Ee, buradan hatırlarsınız ki fotoğrafları almıştık. Neler yapacağımızı öğrenmiştik. İki el o görev bize iki elde poker oynamamızı istemiş ama biz hani e, görevi tamamladık zaten. Poker oynamak zorunlu olmadığı için oynamadık. E, bununla şimdilik zaman kaybetmeyelim. Çeşitli görevlerimize bakalım. Şimdi şu sandığa doğru böyle bir bakalım arkadaşlar. Buradan da e, sandığımıza gördüğünüz gibi şu kıymetli malzemelerimizi, bunları ben yerini bulduğumuzda satacağım bu arada. Bunları vermeyeceğim tabii ki. Ee, buraya ne yapabiliriz? Buraya para verelim biraz. Böyle bir, bir dolar para verelim. Tam bir dolar olsun. Aynen. Ya bu kampımıza yatırıyoruz biz bu parayı. Daha sonra kampın bu parasıyla e, kamp alanını geliştirmeye başlayacağız arkadaşlar ilerleyen seviyede. Hatta e, kendi çadır alanımızı geliştirerek de e, şey çıkacak karşımıza.
Have you been?
Fast Travel denen olay başlayacak ilerleyen süreçte.
I've been real worried.
Fast Travel'ı da nasıl yaptığımızı zaten sırası geldiğinde sizlere göstereceğim. Bu Fast Travel sayesinde e, biz istediğimiz bir noktaya hızlı bir şekilde haritadan seçip daha hızlı gidebileceğiz. Zaten şu anda haritamızda kısıtlı. Yani biz şu anda sadece şeyi gördük. E, Valentine kasabasını gördük. Bundan dolayı çok fazla böyle fast travel'da gidebileceğimiz yerde yok. Şöyle bir etrafı inceledim. Ee, burada bir güzel fotoğraf var.
What would I do without you?
Bizim kamp alanımızın
Hi there, Arthur.
insanları. Merhabalar Arthur. Ya bu Pearson sürekli bizden bir şeyler istiyor ama çok da yüz vermeyeceğim kendisine. Burada bira şişeleri var.
Hi, Arthur.
Evet, bunlar kamp alanında şu anda var. Bedava ama bildiğim kadarıyla biz bu para koyduğumuz sandığın oradaki defterle buralarda malzemeler bittiğinde bunları doldurmamız gerekecek. İlaç bölümü var, cephane bölümü var. Bunları yeni eşyalar ya da e, cephane, boşalan cephaneleri doldurmamız gerekecek. E, bunlar da tabii ki bizim bu az önce verdiğimiz bir dolar gibi kampa yapılan hepimizin yaptığı bağışlarla toplanacak. Şu kısma bizim bahsettiğimiz Fast Travel olayı gelecek arkadaşlar. Bizim çadırımızın hemen arkasına harita gelecek Fast Travel başladığında ve dediğim gibi istediğimiz noktaya hızlıca gidebileceğiz. Dutch, şöyle bir merhaba diyelim Dutch'a.
So, a feller in town recognized me from Blackwater. That's not good. It's okay, though. I dealt with it.
Evet, yani e, aslında bu bölümün e, biz görevini tamamladık ama şöyle bir yandan da kampı gezdik. Hem kamptaki ortamı görelim. Sizlerle birlikte, hep birlikte görelim. Etrafı bir inceleyelim dedim. Burada defterimiz var. Defterle ilgili şu anda pek bir işimiz yok diye düşünüyorum. Blackwater'la alakalı bir harita vardı orada. Ee, ben şunu çözemedim yani bu Dutch Bey niye bize tam Pipo'yu çok seviyormuş kendisi. Ee, Pipo istemiş de neden bizden istemiş, ben bunu geç fark ettim. Keşke Valentine'e gittiğimizde alsaydım. Sonra bize kızmasın. Niye almadım Pipo'mu falan diye. Yapacak bir şey yok. Dutch artık bir daha gittiğimde alırım getirir veririm yani.
Only when I see you.
Amca sen ne yapıyorsun ya? Gene kafası güzel orada yatmış. Evet arkadaşlar, Red Dead Redemption serimizde bu bölümü de burada bitirelim. Kaldığımız yerden bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğimizi unutmayın arkadaşlar. Hiçbir anı kaçırmamanızı istiyorum. Film tadında olsun diye serimiz kaldığı yerden bir sonraki bölümde devam edecek. Saçmalog T V ekranlarında kanalıma abone olmayı, videonun altına like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.